Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşımın kupası bayağı fazla. Profil resmi. Savaşçılar böyle bayağı var. Benim savaşçılarım ise bunlar. Jackie. Kostümlerim de var. Bu. Zaten bunları biliyorsunuz. Çok kısa keseceğim. Tabii bu ikinci bölüm arkadaşlar. Bu 12 Jacky'miz var. Darley'miz de var. Hemen arkadaşımın şeyini hesaplaşmaya girelim. Tamam, zaten hesaplaşmadaymış. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bugün bayağı eğlendik. İlk zaten birinci bölümünde eğlenmiştik. Bu sefer uzun olacak. Hemen başladık. Ayrıca like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şunu öldürem. Öleceğim. Anam. Öldüm. Takım arkadaşım beni bekliyor. Tabii hesaplaşmadan. Saldırma saldırma, kaç kaç. Tabii bu arkadaşım böyle bir yer tanıştık, şey yaptık. Tamam, dolduk arkadaşlar. Şimdi şunu öldüreceğim. 8 bit. Neydi? Ultimiz doldu. Ulti biliyorsunuz ki şey yarıyor. Çok bayağı güçlenmenize. Bir adamla öldürüyoruz resmen. Biraz daha şey yapalım. 8 biti öldürelim. Öldük. <laughs> Takım arkadaşım kaç kaç sen canın az. Tabii o beni duymuyor ama. Üzülüyor. <laughs> 5, 4. Hemen şunları öldürelim. Crow var. Crow çok güçlü ya. Crow muydu? Bayağıdır oynamıyordum ben de. Ve öldük. Ama güzel oynadık yani. Kaçıncı rütbe? Güzel güzel. Bir kere de şu kostümle oynayacağım ben. Şu neredeydi? Heh, şuradaydı. Dur arkadaşlar bir dakika. Evet, eyvah dedi. Ben nasıl şey yapıyorum bilmiyorum ama. Hızlı şey seç. Seçelim. Savaş topu elmas kapmacayı seçelim hadi.
Tamam. Bir kere de onunla oynayalım. Bir de savaşçısı değiştireceğim. Şununla oynayacağım bir kere de. Güzel olacak. Bunu bayağı uzun olacak. Bakayım kaç dakika olmuş. Tamam, çok olmamış. Biraz. Anam, öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Tik olmasaydı ya. Tik biraz güçlü. Çok da güçlü değil ama. Öldürün. Elmas kapmaca zor biraz. Hemen. Elma o kollete. Çok şeyiz, kötüyüz. Tik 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 tik. Öldü son anda. Son anda öldürdüm arkadaşlar. Anam. Şunu öldüremezsek. Ama 8. Birimiz aldı. Helal. Çok iyi başlangıç. Hemen. Diğer bölümde zaten güzeldi diğer bölümde. İlk bakışta. Bunda bir 13 dakika falan yaparım ben. Uzun olacak. Bayağıdır video gelmiyordu. Onlar kazandı. Neyse, <laughs> sağlık olsun. 20. Bu olmasın ya. Şey olsun. Dur, hangi savaşçıyı seçeyim? Savaşçı önerelim. Şey olsun. Colette olsun. Tamam, hadi hazır. Sonraki turda Barley'i seçeceğim. Hemen. Öldürün. Tamam, öldürdük, güzel. Şu puanı alalım. Aldık. 5 bizden öndeler. Ama yine de kaybetmeyeceğiz bu tur. Tamam, 6 olduk, öndeyiz. 7 onlar önde.
Hemen. Ya çok zorlular. Şu şeyi yok etmeliyiz. 12. Yani imkansız. Şunu yok edeceğim ben. Ölümüne. Adam hile mi kullanıyor? Diye ben Colette diye gördüm ama. Ero. Sen hile mi? Bunlar hile açmış olabilir. Şu buzu öldürün. Tamam, 14 oldu. Onlar 29. Tamam, artık kolay. 20, 32, 26. Hemen. Ya çok zorlular. Şurada puan alıyorlar. Şunlara. 8 biti güçlü. 8 bit olmasaydı biz bunları yenerdik. Baksana. Çok güçlüler ya. Şunları öldür. 26 36 yine yenildik. Of. Çıkmış. <laughs> Neyse. Yanlışlıkla çıktı herhalde. Şeyi seçelim. Kendi başımıza oynayalım biraz. Herhalde işi vardı. Ben bunu niye bunu seçtim? Heh, bu. Şu ha tamam. Şey yazamıyor. Ha, tamam ifade. Dur. Hangi savaşçıyı seçeyim diyeyim. Ama bir şey yapsın. Ha, Jackie. Tamam, Jackie'yi seçelim. Sonraki bölümde şunu oynayabilir, süper şehir saldırısını. Tamam, hazır dedik, başladık. Kaç dakika olmuş? 10, 14. Tamam. Yo, 11'de bırakırız. Bu maçımız bitsin, bırakalım. Güzel karakter seçmiş. Ya, herhalde yan hesabına geçti. Başka hesapları var arkadaşımın.
XP'leri toplayalım. Barley kolay. Barley'i öldürelim. Şu biraz zor gibi. Tamam. Öleceğiz, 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 öleceğiz. Bir tane adam öldürelim. Tamam. Kaç. Tamam. Keskin nişancı bu. Kaç kaç. Ah, tamam. Anam. Barley. Barley çıkarttı. Barley kolay da. Kaç. Tamam. Oo, ikisini de öldürdüm. Çok şeyliydi. X, Rix'li. Hemen. Ayrıca okullar açılıyor arkadaşlar. Bayağı <laughs> artık açılıyor. Yani bugün her dakika video çekeceğim. Yenildik ya. Neyse 7 7 iyi. Yeniden şey yapacaktık ama. Kaç dakika? Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.